Merhaba hanımlar, Burda ile bir dikiş dersine daha hoş geldiniz. Bugün beraberce kalıp nasıl çıkartılır bunu öğreneceğiz. Sizin için Ekim iki bin on beş sayısından bir etek modelini seçtim. Bu etek üzerinden beraberce kalıp nasıl çıkartılır öğreneceğiz. Pileli ve önden yırtmaçlı bu eteğimizin numarası yüz yedi. yüz yedi numarayı dergimizin ortasında bulunan teknik çizimler sayfasından buluyoruz. yüz yedi numaralı etek. Kalıbımızı otuz altı bedende çıkartacağımızı düşünelim. Öncelikle hangi paftada yer aldığına bakıyoruz. A paftası kırmızı patron. Paftamızdan A'yı bulup masamızın üzerinde açıyoruz. Paftalarımız biraz büyüktür. Evet. A paftası. Bunu tam masamızın üzerine gelecek şekilde açıp numaraları da bize bakacak şekilde yerleştirelim. Dergimize tekrardan dönüyoruz. Her bir kalıbın ayrı bir numarası vardır. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bizim otuz altı bedenimiz kırmızı kesik kesik çizgilerle gösterilmiş. Paftamızdan kırmızı çıkartacağımız kalıp olan yirmi bir numaralı ön etek kalıbı için yirmi bir kırmızıyı rakam olarak buluyoruz. Üstte yirmi bir numarayı bulduk. Cetvel ile hizaladığımızda aynı sıradaki diğer yirmi biri de buluyoruz. Ve yirmi birin hemen yanında bulunduğu çizgiyi takip ederekten kalıbımızın pafta üzerindeki yerini belirliyoruz. Kalıbımız bu bölgede. Kalıbımızı milaj kağıdına aktarıyoruz. Milaj kağıdı kalıplarımızın kopyasını almamızı sağlar. Altı çok rahat gözüken bir kağıt çeşidi olduğundan paftamızın üzerine yayıp çizgileri bunun üzerinden takip ederekten milaj kağıdına aktarıyoruz. Şimdi yirmi bir numaralı ön etek kalıbımızın yerini belirlemiştik ve alt etekten çizmeye başlıyorum.
Evet, alt eteği çizdim. Etek ucunu çizdim. otuz altı bedene denk gelen kesik kesik eşit aralıklı kesik çizgileri buluyorum ve çizgileri takip ederek çiziyorum. Burada bir işaretimiz var. Onu almayı unutmayalım. Bu etek robalı, cepli bir etek olduğundan bu cep bölgemizde çiziyoruz ve yine otuz altı bedene denk gelen eteğin bel kısmını çizmeye devam ediyoruz. Evet. Eteğimiz önden fermuarlı bir etek. Burada tek taraftan kapalı bir fermuar şekli kullanılmış. Fermuar payımızı çiziyoruz. Kalıp çıkartırken düz çizgilerde cetvel kullanabilirsiniz. Bazı çizgilerin düz olup olmadığından emin değilseniz cetvelle kontrolünü de yapabilirsiniz. Önden kapalı yırtmaçlı bir etek bu eteğimiz. Bu kapalı yırtmaç için olan kalıbımızı çiziyoruz. Burada bir üstten kapalı yırtmacın tutulması için dikiş işaretimiz var. Bunu atıyoruz. Ve yine fermuar üst dikişini belirten bir çizgimiz var. Bazı çizgilerin üzerinde baskı ayağı şeklinde bir işaret görürüz. Bu işaret o bölgeye üstten dikiş atılması gerektiğini belirtir. Kalıbımızı çıkarmaya devam ediyoruz. Fakat kalıbımızı çıkartırken bir taraftan teknik çizimlerimizi de kontrol etmeyi unutmuyoruz ki atladığımız herhangi bir işaret olmasın. Mesela burada biz şimdi pile işaretlerini almamışız. Hemen pile işaretlerimizi alıyoruz. Yine bedenimize denk gelen şekilde. Bu iki pile işaretinin arasında ok şeklinde bir çizgi vardır. Bu ok pilenin katlama yönünü gösterir. Çift pileli bir eteğimiz. Ve yine ikinci pilemizi de işaretleyip katlama yönümüzü de kontrol ediyoruz. Belirtiyoruz orada ve evet, bütün işaretleri Burada kağıdımızın üzerine aktardık. Şimdi yeni kalıba geçiyoruz. Arka eteğe geçiyoruz. Arka eteğimiz yirmi üç numaralı patron. Kırmızı yirmi üçü paftamızın üzerinden buluyoruz. Kırmızı yirmi üç. Ve yine cetvel ile hizalıyoruz. Çizgilerimizi devam ettirerek yerini bulup milaj kağıdımızı bu bölgeye yerleştiriyoruz. Yerleştirirken bir önceki çizdiğimiz çizgilerle çakışmamasına dikkat edelim. Ve ben kaydırmamak için ağırlık kullanabiliyorum. Siz bir toplu iğne takabilirsiniz. Bu tarz yöntemlerle milaj kağıdınızı paftanıza sabitleyebilirsiniz. Şimdi yirmi üç numaralı arka etek kalıbımızı çizmeye başlıyoruz. Yine kendi bedenimize denk gelen otuz altı beden çizgilerini takip ederekten eteğimizin bel kısmını çizdik. Yan kısımlarını da bedenimizi takip ederek çiziyoruz. Ve etek ucunu genelde düz iner, cetvelle kontrol ederek çizebilirsiniz. Şimdi eteğimizin uç kısmına geldik. Burayı çiziyoruz. Ve yine beden çizgilerimizi takip ediyoruz. Çizmeye devam ediyoruz. Teknik çizimimizi bir kontrol edelim. Unuttuğumuz herhangi bir şey olmasın. Evet, bu etekte düz ipini belirten bir okumuz var. Düz ipi dikişte çok önemlidir. Bunu mutlaka kalıbımız üzerinde işaretliyoruz. Bu etekte bir pensimiz var. Pensimizi bulup çiziyoruz. Pensler kıyafetlerin vücuda oturmasını sağlayan işaretlerdir diyeyim yani. Bunlar dikildiğinde etek, elbise, ceket, pantolon vücudumuza çok daha iyi oturacaktır. Bu da arkada bir kapak olduğundan kapaklı cebimizin yeri. Tekrar teknik çizimimizi kontrol ediyoruz. İşaretlemediğimiz herhangi bir şeyimiz yok ve yeni kalıbımıza geçiyoruz. Bu yirmi üç numaramızdı. Bu arada her bir kalıbın üzerine numarasını ve açıklamasını yazmayı unutmayalım. yirmi üç numara Açıklamalardan görüyoruz ki yirmi üç numara arka etek iki defa kesilecek. Arka etek çarpı iki, otuz altı beden. Ve yine ön eteğimize de aynı şekilde notumuzu alalım. yirmi bir numara ön etek iki parça olacak. otuz altı beden. Bu açıklamalar daha sonra sizin işinize çok yarayacaktır. En azından hangi parça hangi, e, bölgeye denk geliyor tekrar tekrar bakmanız gerekmeyecektir. Şimdi yirmi bir ve yirmi üçü çıkardık. Şimdi yirmi ikiyi bulalım. yirmi ikiyi tekrardan buluyoruz. Ve yakında zaten hemen aynı hizada baktığımızda yirmi ikiyi çizgilerin etrafından gidip bölgemizi belirliyoruz. Ve milaj kağıdımızı buraya yerleştiriyoruz. Şimdi dediğim gibi çizgilerin kalıbı çıkartırken bir önce çizdiğinizle çakışmaması için yerini iyice belirleyip milaj kağıdınızı ona göre ayarlayabilirsiniz. Ben gene bir ağırlıkla kağıdımı sabitliyorum ve bedene denk gelen yerden çizmeye başlıyorum. Bu robalı cebi olan bir etek kalıbı olduğundan bu bizim alt cep parçamıza denk gelen kalıbımız. İşaretleri almayı unutmuyoruz. Evet. Diyoruz. Burada cebimizin birleşim yerleri, işaretleri var. Burada yine cepte kullanacağımız bir diğer parçanın işareti var. Tekrar teknik çizimimize dönüp unuttuğumuz herhangi bir işaret var mı bakıyoruz. Evet, tamam. Bir tek düz ipi işaretimiz kalmış. Düz ipi işaretini de çiziyoruz. Tekrardan kontrol ediyoruz. Evet. Bu arada Bizim teknik çizimlerimizde gözüken, aynı zamanda kalıplarımızın üzerinde olan bazı dikiş sayıları vardır. Bu dikiş sayılarını da kalıplarımızın üzerine yazmayı unutmayalım. Mesela cep kalıbımızın bu köşesinde iki yazar. Bu bize karşılıklı gelecek parçaları gösterir. Etek kalıbımıza bakalım. Etek kalıbımızın bu köşesinde iki yazıyormuş. Ve ön etek kalıbımızın da hemen cep olduğu tarafta, cebin olduğu köşede bir yazıyor. Bunları da mutlaka kalıbımıza yazmayı unutmayalım. Şimdi gene cebimiz için notumuzu alalım üzerine. yirmi iki numara. Evet, yirmi iki numara yan kalça robası cep torbası ile beraber iki defa. Yan kalça robası cep torbası ile beraber iki defa. otuz altı beden için. Ve şimdi yirmi dört numarayı çıkartalım. yirmi dört numaramızı buluyoruz. Yerini belirliyoruz ve kalıbın milaj kağıdımızı paftanın üzerine yerleştirip kalıbımızı çıkartıyoruz. Bu bizim cep kapağımız. Arka bedende çıkartırken bir cep yeri işaretlemiştik. Oraya gelecek olan kapak. Yine bir düz çizgimiz var. Bunu işaretliyoruz. Ve yirmi dört yazıyoruz üzerine. yirmi dört kapak kalıbı. otuz altı beden diye tekrardan yazalım. Ve son parçamız yirmi beş. yirmi beşi yine numaralarımızdan buluyoruz. Cetvel ile işaretlediğimizde bu da çıkıyor. Yerini belirliyoruz ve milaj kağıdımızı üzerine yerleştiriyoruz. Milaj kağıdınızın yetmediği durumlar olabilir. Hemen yeni bir tane milaj kağıdına geçelim böyle bir durumda. Evet, cep torbamızı da kalıbını çiziyoruz. Genelde bu içte kullanılan parçalarda beden pek olmaz ama her zaman kontrol ederek çizimimizi yapalım.
Evet, cep torbamızı da çizdik. Numaramızı belirtelim. Düz ipi çizgimizi çizelim. Ve numarasını açıklamasının üzerine yazalım. Evet, gördüğünüz üzere kalıbımızı milaj kağıdımızın üzerine aktarıyoruz. Ve kağıt makasımız ile çizgilerden keserek kalıbımızı çıkartıyoruz ve dikime hazır hale getiriyoruz. Şimdi kalıp çıkartırken gördüğümüz bazı işaretleri ve paftada olmayan fakat burdanın teknik çizimlerinde gözüken işaretlerin ne olduğunu beraberce bir anımsayalım. Bu gördüğünüz numaralar birleştirme sayılarıdır. Bunların dikiş dikilirken birbiriyle çakışması gerekir. Bu gördüğümüz kesik kesik işaret kumaş katı anlamına gelir. Yani burdamızdan çıkarttığımız kalıbımızda bu işareti görüyorsak şayet bu kalıp kumaş katına yerleştirilecektir. Çakışma işaretimiz. Çakışma işaretlerinin kumaş birleştirilirken karşılıklı gelmesi gerekir. Bu özellikle kareli kumaşlar veya desen devamı olan kumaşlarda çok önemlidir. Yırtmaç işareti veya fermuar işareti. Fermuarımızın veya yırtmaçımızın bitiş noktasını gösterir. Pile işaretimiz. Pile işaretleri ve arasındaki ok. Ok, pilenin hangi yöne katlanacağını gösterir. Eğer kalıbımızda bir makas işareti görüyorsak bu o bölgenin paysız kesileceği anlamına gelir. Uzatma işaretleri. Bazen uzun elbiseler veya mantolar gibi kıyafetlerin kalıplarında kalıbımız paftaya sığmadığından kaçar santim uzatılacağı belirtilir ve bu işaretle teknik çizimde gösterilir. Ve yine paftamıza sığmayan kalıplar bazen iki parça halinde verilir. Örnekte görüldüğü gibi üç ve üç A gibi. Bu kalıplar iki parça olarak çıkartılır, kesilir ve çift çizgilerin olduğu yerden bantlanarak veya yapıştırılarak birleştirilir.
Bu işaretler kesik kesik çizgiler büzgü, dalgalı çizgimiz yedirme, nokta nokta çizgimiz de esnetme anlamına gelir. Teknik çizimimizde şayet bu işaretleri görüyorsak büzerek, yedirerek veya esneterek o parçayı birleştirmemiz gerektiği anlamına gelir. Bu gördüğünüz şablon biçki planıdır. Kalıplarımızı kumaşa en uygun şekilde nasıl yerleştireceğimizi bize gösterir. Kalıbımızın üzerinde bu işareti görüyorsak ilik, çarpı işaretini görüyorsak düğme, yuvarlak bir işaret görüyorsak da halka kullanacağımız anlamına gelir. Kalıbımızı çıkartırken paftamızın üzerinde baskı ayağı işareti görüyorsak bu o bölgeye üstten dikiş atmamız gerektiği anlamına gelir. Bir diğer işaretimiz de kol ve kol evinde bulunan çakışma işaretidir. Kol evindeki ve kol üzerindeki çakışma işaretleri kumaşlarımızı birleştirirken üst üste gelmesi gerekir. Bu kolumuzun çok daha düzgün bir şekilde durmasını sağlar. Evet hanımlar, bugünkü dersimizde kalıp nasıl çıkartılır ve kalıptaki işaretlerin anlamlarını öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.